Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video çekiyorum. Ee, bugün okul çantamda ne var videosu. Kamera kayıyor. Şöyle bir <laughs> okul çantam var. Benim önce bir tane çantam vardı. O da güzeldi gerçekten. Ama şey şu alt kısmı ne yırtılmıştı da onarılmayacak bir şekildeydi. Her neyse, yeni bir çanta aldı babam. İlk olarak şöyle bir olimpiyat simgeleri olan şu kenarlarında ve kapağında bir suluğum var. Turuncu renkte kendisi. <laughs> Fermuarda ise şöyle bir e, hop gitti. Kayıyor kamera, bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Şurada e, fermuarda bir e, anahtarlık görüyorsunuz. Odundan yapılma. Osmanlı'nın ve Türkiye'nin bayrağı var. Şöyle yakından göstereyim. Her neyse. İlk gözden başlıyorum. Ee, arkadaşlar şurada bir fermuar var ama onun açılmıyor tabii ki de. İlk önüme gelen şöyle bir aynalı tarağım oldu. Saçlarımı sürekli salıp gittiğim için orada topluyorum en azından. Ve tel tokalarımı koyduğum bir kutu çıktı şöyle. Gri puantiyeli. En çok sürdüğüm lip balmım çıktı. Hmm, kaç tane var bunlardan? Var mı başka? Evet var. Çiçekli kaymış. Her neyse. Şöyle postitlerim çıktı. Makasım çıktı. Tokam çıktı. Ee, benim hem göz kalemi hem de dudak kalemi olarak kullandığım kalem çıktı. Bu şekilde bordo rengi. Bu şekilde. Ve en çok kullandığım üç rujum çıktı. Ama bunları ben bugün kullanmadım. Biri şöyle. Markasını bilmiyorum. Numarası da yazmıyor zaten. Yani numarası on. Moda Velvet Lipstick'in bir ruju çıktı şöyle. Bunun mark ama numarası yüz on yedi. Şu şekilde. Ve tabii ki şunları şöyle koyayım. Şöyle Avon markasının numarasını bilmediğim şu renkte şöyle bir ruju çıktı. Bunların bugün hiç, yani bunları yanıma alıyorum ama sürmüyorum nedense. Çantamda yer kaplıyorlar. Şöyle burası cam olan böyle görünen içi bir ruj.
Şey, not defterim çıktı. Ve günlüğüm çıktı. Günlük tutuyorum. Orta kata geldiğimizde genellikle benim boş oluyor ama şöyle bir heh, bak. Sabah beslenmemin kabı çıktı. <laughs> Son katı açarsak önüme ilk gelen kalem kutum oldu. Kalem kutumda ne var biliyorsunuz, isterseniz çık yazabilirsiniz aşağıya. Benim e, kalem kutumda yer kapladığını düşündüğüm için e, kalem kutu derse girdiğimiz zaman kalem kutu, kalemleri bunun içine koyuyorum. Şöyle bir e, burası üç buçuk liraya aldığım bir şey. Ne derler buna? Kalem kutu işte. Her neyse. Okuyup da hala bitirememiş olduğum sayfasını söyleyeyim size. yüz kırk altıda olduğum kitabım Yeşil Kiraz. Y K Y yayınlarıymış. Açılımını bilmiyorum. <laughs> Fen kitabım çıktı. Fen bilimleri. altıncı sınıf. Sayfasını söyleyeyim mi size? Bence söylemeyeyim. Bakıyoruz. yüz kırk yedi sayfaymış. Ama dört yüz kırk yedi sayfaymış. Şu şekilde kalınlığı var. Şöyle şurada yazıyor zaten. dört yüz kırk yedi. iki üç tane defter yeri kaplıyor yani. Fen kitabım çıktı. Defterim pardon. Şöyle mor şef, mavi şeffaf. Ne alaka? Arkaya da not yazmışım bir tane. Böyle şeffaf, mavi bir defter. İki tane kitabım çıktı. Fatih Yayınlarından. Biri sosyal bilgiler ders kitabı sanırım. Evet, ders kitabı. Diğeri sosyal bilgiler çalışma kitabı. altıncı sınıf. Şöyle göstereyim. Göstereyim. Böyle. Ayağım ağrıyor ya. Nedense. Yani dakikalar da çabuk geçiyor. Sosyal bilgiler defterim. Yine aynı şeffaf yeşil.
Matematik defterim çıktı. Şöyle. yüz yirmi sayfa. Aslında yüz altmış sayfa istemişti de hoca. <laughs> yüz yirmi bulabildim. Matematik kitabı altıncı sınıf matematik. Ve benim ayağım <laughs> çıt çıtı dosyam çıktı. Bu şekilde. Bir ara ben nedense bir şey oldu da fırlattım bunu. Çıt çıtı dosyayı ve şuradan kırıldı. Yırtıldı pardon. Her neyse. Benim çantam bu kadardı. Bu şekilde boş hali. Manayla çantamı şey yapacağım şimdi. Oh. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ee, çantamın içi bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.